İşte karşınızda Mersin Mezitli'de doğayla iç içe benzersiz bir yatırım fırsatı. Mersin Mezitli'nin en gözde lokasyonlarından birinde yer alan yirmi bir bin dokuz yüz beş metrekare büyüklüğündeki projemiz, sizlere doğanın tam ortasında eşsiz bir yaşam alanı sunuyor. Projemiz hem yaşam konforunu hem de yüksek yatırım değerini bir arada sunuyor. G M K Bulvarı'na bin altı yüz metre, bölgenin ünlü lezzet noktalarından Kandak Restoran'a iki bin metre mesafededir. N B konaklarına bin metre, otoban bağlantısına bin beş yüz metre mesafededir. Bölgedeki en prestijli projelerden biri olmaya aday olan bu alan, on altı modern villa ve doksan altı adet daire olmak üzere toplamda yüz on altı bağımsız bölüm kapasitesine sahiptir. Hem şehir hayatına yakınlığı hem de doğanın huzurunu bir arada sunan bu proje, yatırımcılar ve müstakil yaşam hayali kuranlar için ideal bir seçenektir. İster kendinize ait bir yaşam alanı oluşturun, ister geleceğe değer katacak bir projeye imza atın. Bu özel fırsatı sakın kaçırmayın.